Nüfus Müdürlüğü Kimlik Kartı, Ehliyet Müracaatlarında değişiklik. Koronavirüs salgını için alınan tedbirler ve devlet mekanizmalarında gerçekleştirilen önlem paketleri uygulanmaya başladı. Türkiye genelinde alınan kamu kurumu kararlarına göre, nüfus müdürlüklerinde müracaat işlemlerinde değişiklik yapıldı. Ülke genelinde alınan önlemler ve özellikle devlet makamları tarafından ilan edilen kararlara riayet edilmesi gereken süreç içerisinde, milyonlarca vatandaş koronavirüs salgınından korunmaya gayret göstermeye devam ediyor. Kamu kurumları dahilinde alınacak olan önlemler içerisine bir yeni uygulama daha eklendi ve nüfus müdürlükleri dahilinde gerçekleştirilen farklılığa göre, 18 Mart 2020 tarihinde itibaren geçerli olmak üzere, zorunlu olmayan taleplere yönelik başvuruların alınmayacağı açıklandı. Randevusuz müracaat kabul edilmeyecek olan nüfus müdürlüklerinde, zorunlu durumlar için ise kimlik kartı, sürücü belgesi ve pasaport işlemleri için randevu alınacak ve 8 dakika ile sınırlı olan randevu işlemleri de 30 dakikaya çıkartılacak. Yapılan son düzenlemelerin akabinde, Türkiye genelinde 120 bin olarak tespit edilen müracaat sayısında, ilk günden 40 bin rakamlarına kadar düşüş yaşandığı ilan edildi. En son gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonunu aktif hale getirmeyi unutmayın.